Herkese tekrardan merhabalar. Berzah İle Tarot Yolculuğu YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ne zaman izlerseniz o zamana niyet aldığımı lütfen bilin. Ee, ve abone olan ve olmayan herkesin videolarımın en olumlu enerjilerine dahil olduğunu da söylemek istiyorum ki böyle sorular gelmesin. Ee, tabii ki de bugünkü okumamızdan e, hemen şöyle bir başlığa göz atmak istiyorum. Sosyal medya ve üçüncü şahıs engellerini kaldırmakla ilgili güncel olarak bir e, aksiyon alınacak mı? Kesinlikle buna bakmak istiyorum. Ya da sizin öğreneceğiniz herhangi bir şey olacak mı e, bu konuyla alakalı? Buna bakmak istiyorum. E, lütfen kolektif açılımlarda kendinize özel niyetler alın ki e, net olarak almak istediğiniz mesaja ulaşabilin. Yani kolektif açılımlarda kesinlikle kendinize ait niyetler almanız çok önemli olacak. Bu yüzden lütfen kolektif bir açılımda olduğu için kendinize ait özel niyetler alın. Haydi bakalım. Hemen şöyle kartlarımı seçeyim, tercihlerimi yapayım ve başlayacağız. Haydi bakalım. Niye böyle bir tuhaflık geldiyse içimden, böyle bir kendimi tuhaf hissediyorum ya. Sanki böyle rahatsız, boğaz, boğaz ya da baş ağrısı var mı şu anda, ya da mide ağrısı, mide bulantısı falan var mı? Hani bilemiyorum ama sanki böyle sizlerden yansıyan bir enerji de var. Onu söyleyeyim yani. Sizden geldiğine eminim bu arada bu enerjinin. Sanki sizden geliyor. Yani kolektifin çoğu için, çoğu kolektif, yani genel kolektifin enerjisine baktığım için ee, ve biliyorsunuz ki maalesef genel olarak hakikaten özellikle Instagram'dan falan mesajlar da geliyor. Hani gerçekten şuram ağrıyor, gerçekten buram ağrıyor falan. Ee, otomatik olarak enerjiye girdiğim için de gireceğimin habercisi olduğum için e, bu durumlar, böyle durumlar yaşayabiliyorum. Şimdi şöyle ee, daha bir kart seçmeyeyim ve hemen şöyle açmaya başlayayım kartlarımı. Bakalım neler göreceğiz sosyal medya engelleriyle alakalı. Hmm. Ve üçüncü şahıs engelleriyle alakalı tabii ki de. Hmm.
Hmm. Şimdi lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar lütfen bu kişileri gözünüzün önünden götürmeyin ki enerjisini buraya kadar çekebilelim. Ee, şimdi şöyle aslında başlamak istiyorum olaya. Zaten arkadaşlar takip edildiğiniz bir durum var burada. Yani başlangıç noktasında bu insanın sizi gözetlediğini, aslında takip ettiğini biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Görüyorsunuz ya da görmüyorsunuz, hiçbir fikrim yok ama zaten bir şekilde mercek altındasınız burada ve didikleniyorsunuz. Hayatınız bir şekilde hani sizi takip edemiyorsa eğer burada derin bir merak, özellikle asılanla beraber alıyorum bunu. Yani aslında şöyle söyleyeyim, olmak istemediği bir durumun içerisine kendisini düşürmüş bu insan. Ee, ve e, aslında üçüncü şahıs olsun olmasın ya da işte sosyal medya engeli olsun olmasın hiç fark etmez dediğim bir durum. Ee, ama hem sosyal medya engeli hem üçüncü şahıs engelleri e, için şunu söylemek istiyorum. Karşınızdaki insan kesinlikle bunu aslında açık ara farkla aşıklarla beraber kapatmak istediğini söyleyebilirim. Aslında burada hakikaten e, üçüncü bir kişinin söz hakkı sahibi olduğunu e, ya da bu insanın hani hayatında biri yoktur ama sizi sosyal medya olarak ya da herhangi bir aplikasyon olarak engellemesine sebep olan yine üçüncü bir şahıs var. Her noktadan üçüncü bir şahsın çıkması bir kere otomatik olarak beni düşürdü mü? Düşürdü. Çünkü burada bu insanın tatmak istediği duygular ve sizinle olmak istediği, sizinle yaşamak istediği bir tatminlik var burada. Sanki bir şey tatmak istiyor burada bu insan. Yani e, özellikle arasında yaş farkı ve medeni durum e, farkı olanlar için söylüyorum. Gerçek açık ara fark e, bu insanın e, sizi harcamamak, sizin günahınıza girmemek e, veya nasıl diyeyim, kendi üzerine acı hali çekmemek için sizi kendisinden uzaklaştırdığını söyleyebilirim. Çünkü burada şöyle bir halde, halde olduğunu e, söyleyeceğim yine. Sanki nefes alamıyorum dediği bir durum var. Yani ben zaten sanki yaptığımdan dolayı vicdanım mı acıyor? Ee, ya da nasıl diyeyim, başka birinin lafına kandığım için mi vicdanım acıyor bilmiyorum. Özellikle ben burada e, şunu almak istiyorum. Sanki bu insan e, Size ciddi bir güven, sizin onu mutlu edebileceğinize dair ciddi bir güven e, gerçekleştirmiş ve sizden de ona sanki istemediği bir ya da beklemediği bir hamlenin gittiğini yine söyleyebilirim. Belki de çok peşinden koşuyordunuz, artık hiç koşmuyorsunuz. Ya da işte çok adım atıyordunuz ya da şu anda hiç atmıyorsunuz ve size karşı kendi içinde geliştirdiği güven de kendi hatasından dolayı aslında ee, bir kaçışa aldığını söyleyebilirim. Yani şu anda kolektif enerji aslında bu engelleri kaldırma konusunda e, fazlasıyla kaçıyor ve sizde bir güven kırıklığı e, yarattığının çok farkında. Özellikle ona güven veren, onun da güvendiği bir alan varken ya da güveneceğini hissettiği bir alan varken sizin önünüze bir blok koymuş e, bu adam ve hmm, yani bu kadın, e, bu ruh hiç fark etmez ve burada tadılmak istenen bir şey var. Yani tekrardan söylüyorum, sanki e, yarım kalmak, kursağında kalmak. Özellikle bu üçüncü şahıslar hani illa bir evlilik ya da işte illa bir sevgili muhabbeti olmayabilir, aile engeli de olabilir, hiç fark etmez ama özellikle bu insanın çok güvendiği kişiler tarafından da sizinle ilgili beklemediği e, tavırlar, beklemediği cümleler, yanlış konuşmalar duymuş olması e, ya da bir şeyleri yanlış anlaması o kadar çok olası ki şu anda ve duruma aslında e, hakikaten el atılmak isteniyor. Yani bu e, özellikle üçüncü şahıslı durumların engellenmesi ya da üçüncü şahıs engelleri e, varsa aranızda bu duruma e, bir el atılmak isteniyor. Çünkü kolektif enerjinin, özellikle bu konudaki özel kolektif enerjinin e, hakikaten bir nefes alamadığını hissettim. Yani şu anda mesela bende nefesle ilgili bir sorun yok ama onların sanki bu duygu içerisinde kendilerini yiyip bitirdiklerini söyleyebilirim. Özellikle olması gereken bir durum var zaten burada. Ve olması gereken bu durumu gerçekleştirmek için kendilerine verdikleri süre geçmiş. Yani e, nasıl diyeyim, insanları susturmak var artık. E, ya da nasıl diyeyim, o zaten bensiz bence daha mutlu olacak dediği bir e, nokta yaşıyor sanki. Yani sizin daha üstün olduğunuz ya da daha iyisini hak ettiğinizi söylemiş olabilir e, bu kişi size. Ya da işte hani hakikaten kendini ezik ve yetersiz gördüğü durumlardan dolayı yine kendisini geri çektiğini söylemek benim için çok doğru olacaktır. Yani burada şöyle bir şey var aslında, hani e, endişelenmemesi gerektiğine inandırıyor kendini ama arka planda çok fazla derin bir endişe çalıştırdığını söyleyebilirim. Yani her şey olacağına varır dediği bir durum da söz konusu.
Bu durumla alakalı hani sizden bir atak beklemek var burada aslında. Yani peki genel olarak sizin buna verdiğiniz etki, sizin buna verdiğiniz karşılık nedir? Ee, hani adım bekliyorlarmış ya. Yani <laughs> yolarım sizi. <laughs> Sizi yolarım. İstemek yok. Bu nasıl bir istemek ya? Hayırdır? Hayırdır ya. Yani birazcık enerji dengesini değiştirip şu enerjiyi kesseniz gerçekten. Yani şu enerjiyi birazcık bir değiştirseniz ne kadar güzel olur. Yani o kadar sevinirim ki. Ee, ya şöyle bir şey var çünkü hani uzaktan izlemek zorunda kalmak gibi bir durum var. Özellikle e, bu aralar şu kelimeyi çok kullandığımı fark ettim. Kendine sabit. Yani hani dışa karşı değişken gösterip aslında kendince çok e, kararlılık adı altında yaşadığı psikopatlık e, derecesinde kendine olan bağlılığı, egoistliği e, gibi bir e, durumdan bahsedeceğim. Özellikle üçüncü şahıs değil de direkt sosyal medya ya da aplikasyon engeli olan e, kişiler için burada hem bırakamıyor, hem bakmaktan da kendini geri çekemiyor, hem merak etmekten de kendini geri çekiyor ve söylediği şey şu: bunu gerçekten böyle olmasını istemezdim. Aslında şimdi neden böyle bir şey yaptın? Yani hani neden o zaman? Hayırdır yani? Bizi bu kadar şeyde bırakamazsın, arafta bırakamazsın sen. Yani şimdi e, en çok şimdi burada fark, aranızdaki fark, özellikle az önce söylediğim iki fark e, benim için çok baskın. Bir yaş farkı, bir de hakikaten e, arasında mesafe olanlar için, yani burada üçüncü şahısla engeli de geçtim. Baskın olarak bunlar çok söz konusu. Ee, burada karşınızdaki insanın bir güvenle ilgili, yani kolektif enerjinin güvenle ilgili sorunu. İkincisi aranızdaki farkların ona çok fazla e, battığını söyleyebilirim ve kendisi zaten çok üstün bir noktada görünüyor aslında. Bu hani ego noktasında olur ya da işte e, hoşlandığı cinsin e, ona, yani maddi manevi olarak bir akış bir şekilde var bu insanın hayatına. Hani geçinemiyorsa da bir şekilde geçiniyordur ya da varsa fazlası vardır. Ee, hani bu kadar her şey tamken size bu kadar takılıp, size bu kadar takıntı yapıp e, engellemesi kesinlikle kendine olan sabitliğinden. Bu arada şöyle, toprak grubu çok hissettim. Ee, su grubu çok fazla hissettim ve ateş grubu hissettim. Tabii ki yükselenlerinde de olabilir. Duygu, e, yani ay burcunda da olabilir. Hiç fark etmez. Yani burada aslında şöyle yanlış anlama gibi bir durum da var burada ya. Hani sizi yanlış analiz etmek ya da sizinle ilgili konuşulan başka şeyleri bir şekilde e, kendi içinde kendince e, çevirerek size hareket etmiş olması hoş değil. Ama arka plandaki sevgi bariz. Yani o bariz olarak görmeseniz bile bariz. Bu arada e, tadilat var, kusura bakmayın. Şimdi muhakkak durur.
Ee, şöyle aslında buraya bir e, destek almak istiyorum. Şuradan bir destek alalım bakalım. Yani burada aslında engeller açılacak mı ya da kişiler, yani kişi engeli kalkacak mı olarak baktığımız zaman bir anahtar kartı almak buradaki ümidin ve kişinin kendi elinde olduğunu gösterir mi? Evet, gösterir. Yani burada aslında imkansız bir şey yok. Sadece buradaki durumun sizi psikolojik olarak çok zorladığını ya da işte belki onu zorladığını düşünüyorsunuzdur ama o kendince iyidir. Ben bu engel noktasında sizin çok fazla takıldığınızı ve bir şeyleri olması gerektiği gibi algılamayıp yine sizin de bu durumu kendi içinizde çevirip, evirip çevirip kendinizi sabote ettiğinizi söyleyebilirim. Ama hiçbir şey için ve kimse için, hele ki engellemiş bir insan için kalkıp da hani çabalamaya gerek yok yani. Hani burada video izlemek bile benim için bir çabadır. Anlatabiliyor muyum? Ama hani uzun süredir istendiği için kesinlikle bu başlığı çekmeyi çok fazlasıyla istedim. Yani burada şöyle nasıl dediğim, ee, bir destek alalım buraya bakalım. Yani e, şimdi ben net olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, burada gö- görülmemiş bir, e, gözden kaçmış bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Yani halbuki burada oluru olan, olacak olan bir şey varken bu insan set çekmiş bir kişi. Ve e, aslında e, bu durumun e, ona da çok zorluk yarattığını ve kendi kalıbından aslında e, kurtaramadığını söyleyebilirim. Yani e, özellikle üçüncü şahıslı engeller için söylüyorum. Bu insanın elinde bazı şeyler. Bırakın ekstra olan kimdeyse ya da sizde de olabilir, hiç fark etmez. Ekstra olan kimdeyse durumu o düşünsün, o toparlasın. E, çünkü burada zaten zorlayıcı bir durum söz konusu. Yani e, istemediği bir durumun içinde dediğim gibi ve burada kendince emek vermek istediği ve yaşamak istediği bir şey var ve yaşayamadığını söylüyor. Yani sosyal medya engeli için de şunu söyleyebilirim. Kesinlikle bağlanmaktan korkmak. Yani zor kopacağımı düşünüyorum. Zor ayrılacağımı düşünüyorum ve eğer bağlanırsam ve herhangi bir şekilde e, ondan bir etki alırsam bu durum onun sonrasında benim için daha zorlayıcı başlangıçlara sebep olacak dediği ve kendini vermek istemediği bir durum söz konusu. Yani burada duygudan kaçmak diyebilir miyiz? Kesinlikle duygudan kaçmak diyebiliriz. Yani Fazlasıyla da böyle, hatta öyle söyleyeyim size. Yani tam kaçmak derken yine bir cesaret alıyorum. Tabii ki de yani eğer ki kaçmak istemiyorsa ve kendi isteğini icra etmek istiyorsa buradaki cesaretini göstermesi gerekiyor. Özellikle burada ortak olmayan özelliğiniz, ya bu haftanın en güzel başlığı ne biliyor musunuz? Kesinlikle aranızda ortak olmayan ya da farklı olan özellikleriniz, farklı olan e, durumlarınızla ilgili bir açık kapatmak. Kesinlikle bu benim çok fazla dikkatimi çekti. Yani burada aslında e, şuraya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Özellikle üçüncü şahıslı e, engeller ve yine sosyal medya engelleri için e, karşınızdaki insanın hem üçüncü şahıs odaklı hem de sosyal medya, hani üçüncü bir şahıs yoksa sadece sosyal medya engeli ya da e, farklı bir engel varsa, engeller varsa e, aranızda ne olursa olsun burada kendi cesaretini toparlamak zorunda olduğunu ve e, bunu aslında yapmak zorunda hissettiğini söyleyebilirim. Yani bunu ben yapacağım zaten ama burada sanki sizden de beklenilen bir şey var. Siz de mi engellediniz <laughs> acaba bilmiyorum. Ya da nasıl diyeyim, nasıl bir e, siz nasıl bir aksiyon aldınız hiçbir fikrim yok ama sizden de bir şey bekleniyor sanki burada. Ve yani <laughs> şimdi e, şöyle söylemek istiyorum. E, burada e, karşınızdaki insan, yani toplu olarak konuşuyorum hiç fark etmez. E, üçüncü şahıs ya da e, sosyal medya engeli ya da farklı bir durumun engeli hiç fark etmez. Burada e, bu insanla kökeniniz, şey, e, inançlarınız farklı olabilir ya da aile kökleriniz, aile tarzlarınız farklı olabilir. E, ya da hani biriniz daha olgundur gerçekten, biriniz de e, daha gençtir. Yani tabii ki de fark, fark aşkta göz, e, aşkta herhangi bir şey gözetmez. E, en azından çevresel faktörler hariç e, bu bir insanı sabote edebilecek bir şey değil yaş farkı. E, ya da hani dediğim gibi burada olgunluk farkı da e, olabilir ya da yaşanmışlık farkı e, olabilir. Farklı dünyaların insanları olabilirsiniz belli bir noktada. Bu yüzden yine bu engelin e, olduğunu söyleyebilirim ya da hani üçüncü şahıslar için, özellikle üçüncü şahıs engelleri olanlar için e, kesinlikle hmm, bu engelin aslında e, çözülemeyecek olduğunu hissettiklerini söyleyebilirim ama aslında çözülemeyecek bir şey yok. Yani bu durum şimdi e, çözülebilir mi? Yani bu insanlara göre, şu anda kolektif enerjiye göre bu durum çözülebilir mi? Aslında ben burada cevabımı almıştım e, kesinlikle. Yani çözülebilir. Eğer burada bir baskınlık olursa, eğer burada bir kararlılık olursa, eğer burada e, hakikaten yani evren bile diyor sen neye kart çekiyorsun ya? <laughs> Ben neye kart çektim bu gereksizlere, onu anlamadım. Hani hakikaten Ee, olursa bana kararlılık, olursa bana sertlik, olursa biraz daha isteğinin peşinden gitmek, neden vermeyeyim diyor. Yani burada sistemlik bir sorun yok. Karşınızdaki insanların kesinlikle psikolojileri ve karmaları ve tabii ki de karmik olabilirsiniz bu insanla. Bu arada karma şifası için bana ulaşabilirsiniz. Kesinlikle artık herkesin basiretsizlikten dolayı ihtiyacı var. Ee, onu söylemek istedim. Bir an böyle bir araya girdik. Ee, yani buradaki e, engeli kaldırabilecek, yani ne olursa olsun dedi aslında burada. Ne olursa olsun bunu bana yaparsan, yani bunu senden istediğim aksiyonu alırsan diyor e, Evren Baba. E, ben bunu sana vereceğim dediği bir durum söz konusu. E, devam ediyorum. <laughs> Kupa kraliçesi. Ya hem de iki tane ve alt alta. Farkında mısınız bilmiyorum ama benim şimdi baskın olarak hissiyatımdan bahsetmek istiyorum size. Ee, burada aslında sizin de bazı şeyleri sonraya aldığınızı, sizin de artık kendinizce belki egoist olduğunuz ya da çevrenizce dikkat çektiğinizi ve e, size imrendiği bazı durumların ya da sizde gördüğü bazı şeyleri kendisinde de görüp aslında kendisini yetersiz hissettiği şeyler olduğu için yine evet bu bir engel. Siz de aslında engelsiniz. Sizin gülüşünüz ya da güçlülüğünüz, sizin duygularınız özellikle kesinlikle daha kuvvetli. Yani burada zaten e, bir dağ kartı, yani e, engelin anasıdır, engelin babasıdır, engelin çocuğudur, engelin her şeyidir. E, hani hakikaten bu arada o kelimeyi kullanmayacaktım çünkü kul hakkına girmek istemiyorum. O Ç ile başlayan kelime çok uzun zamandır ilk defa kullandım. Ee, o kelimenin hakkına da girmek istemiyorum. O yüzden zaten o kelimeden çok kaçınıyordum ama demek ki kullanılması gerekiyormuş. Bu insan şimdi bana böyle bir şey zorla söylettirildiyse demek ki bununla ilgili uğraştıkları durumlar ya da özellikle o kelimenin, yani minik diyeyim, e, o dönemlerle alakalı içlerinde bir e, sıkıntıları varsa, bir e, engelleri varsa, özellikle sevgi noktasında kalıplaşmışlıkları varsa aile köklerinden, bu da olabilir tabii ki de. E, çünkü boşuna söylettirilmedi ki ben o kadar dikkat eden bir insanım bu noktada. Yani o kadar dikkat etmeme rağmen şu anda böyle bir şey yaşandı burada. E, o yüzden ben hani şunu da söylemek istiyorum. Baskın bir e, köken hissedildi burada. Yani burada aslında hakikaten aile köküyle de alakalı bir sıkıntı olduğunu, hani orada bir aldatma, aldatılma ya da işte nasıl diyeyim e, ciddi bir sevgisizlik, bu da kesinlikle çok fazla hakim, onu söyleyeceğim. E, devam etmek istiyorum.
Burada bazı şeyleri sizin de sonraya aldığınızı hissetmesi ya da sizin de yükseldiğinizi hissetmesi, kesinlikle bu durum bununla alakalı. Yani ben burada yine bir destek alacağım tabii ki de, emin olmak istiyorum çünkü. Çünkü neden emin olmayayım? Yani, yani. Şimdi e, şöyle aslında e, burada tamamlayıcı noktanın siz olduğu düşünülüyor. Yani siz nasıl devam ederseniz kendisinin de öyle devam edeceğini ama arka planda yaptıklarında gayet farkında ya da yaşattıkları, hissettikleri, yaşatmak istemedikleri bunlar çok ayrı ama sizden de bir şey beklenildikçe sanki bir şeylerin süresi çok fazla gecikiyor ve stres. Yani e, bu konuyla ilgili yaşadıkları bir stres var. Belki siz adım atmadıkça ya da gitmedikçe ya da onun söylediği bazı şeyleri kabul etmedikçe e, sanki bir şeyler çok strese giriyor ve bir, bir noktada hakikaten yük yapıyor. Yani bu da tabii ki de ne olabilir? Sağlık sorunlarına yol açabilir mi? Açmış mıdır da? Kıskançlık sıkıntıları ya da işte çekememezlik, e, sevginin bir noktadan sonra nefrete dönüşmüş olması, e, hani nasıl diyeyim? Hmm, siz sanki bu şekildesiniz. O yüzden de ben bu konuda bir atak, yani sizin yapı sizden yana gitmeyeceğini ama kendisinden yana da inatla gelmediğini ve bu konuda çok ciddi bir basiretsizlik yaşadığını söyleyebilirim. Şimdi şurada bir yılan kartı var. <laughs> Aslında e, tabii ki genel tabirle ben şunu söylemek istiyorum size. E, üçüncü şahıs diyebilir miyim? Ya da aile belki de hani bu noktadadır. Hani hakikaten hiç beklemediğiniz bir durumla e, karşılaşmış olabilirsiniz ya da hani hakikaten belki e, o kadar çok farklısınız ki kökenlerinizle beraber birleşmenize engel olmuş bir şey e, söz konusu olabilir ve size aslında, yani daha doğrusu şöyle, karşınızdaki insana e, sadece tek bir sebebi yok sizi engellemesi için ya da o üçüncü şahsı aradan çıkarmaması için. Karşınızdaki insanın da belli noktalarda, yani para e, ya da az önce o Ç ile başlayan kelime, o minik diyeyim, e, bunlarla ilgili menfaatleri söz konusu e, olabilir kesinlikle. Yani aslında e, nasıl diyeyim, e, burada onun da kendi içinde bu engel konusu ya da bu üçüncü şahısla ilgili sizin ne düşündüğünüzle alakalı çok soru işaretleri var. Ya da be, henüz vazgeçtiniz mi, vazgeçmediniz mi? Ee, sizin bu konuyla alakalı kararlarınız ne mesela? Yani siz ne düşündünüz? Siz ilk bu ilgiyi hissettiğinizde ya da bu aşkı yaşadığınızda bu üçüncü şahısların olabileceğini hissetmiş miydiniz? Ya da bunların engel olabileceğini hissetmiş miydiniz? Ya da onun bu kadar ikiyüzlü olabileceğini ya da karakter değiştirebileceğini hissetmiş miydiniz? Mesela burada gözünüzdeki kıymetse, nasıl diyeyim, Hmm, sizin gözünüzdeki o ona göre önemli aslında. Yani e, madem bu kadar önemli, madem bu kadar önemli o zaman gelirsin. Şimdi adım almadan her şey çöp. Bakın, olanı olduğu gibi kabul edin lütfen. Olanı olduğu gibi kabul etmediğiniz müddetçe gerçekten biz çok sıkıntı yaşayacağız kolektif olarak sizin yüzünüzden. Hani akışı birazcık kabullenmeye çalışın. Bunu gerçekten söylüyorum. Yani burada özellikle sizin şu anda yani karşınızdaki insan e, tarafından şöyle düşünüyorsunuz. E, hakikaten e, o da e, çok farklı ve olmadığı bir noktaya doğru ilerliyor ve burada zaten e, benim onunla mutlu olup arkamı dönüp gitmek istediğim, yani hani onunla beraber dönüp gitmek istediğimi ya biliyordu. E, ben ondan da bu sinyali aldığım için aynı zamanda kaçtım. Çünkü eğer zaten biri varsa e, otomatik olarak üçüncü bir şahıs, e, üçüncü şahsın psikolojisi e, birazcık sıkıntılı olur ve bu insan biraz daha bu psikolojinin altına girmek istememiş ve ben e, biraz daha Pollyanna'ya oynadığını hissediyorum. Yani hayatında biri olanlar için özellikle. Biri yoksa da engellendiyseniz ya da farklı kişilerin engel olduğunu hissettiğiniz bir e, konu varsa e, yine ayak uydurma bahanesiyle <coughs> hani ayak uydurma bahanesiyle ya da nasıl diyeyim e, kendini bir yere kabul ettirme bahanesi ya da ortamımı bozmama bahanesi, yani böyle bir şey var sanki, bir ortamım mı var? Konuşul, konuşulduğunuz bir durum var. Özellikle e, üçlüler dışında başka engelleri olanlar için söylüyorum. Hani bu ya aile olur ya da işte e, kötü kötü akıl veren bir insan da olabilir. Hiç fark etmez. <coughs> Yani burada ben bir baba figürünün de ayna yansıması yaşadığınızı söyleyebilir miyim bu kişinin? Evet. Yani özellikle sevgiye karşı kalıbının olması veya e, kendi aklıyla hareket etmek yerine sürekli insanlardan yardım alarak ilerlemesi, sanki kıt beyni yok. E, neyse, sert konuşacağım. Şu ana kadar sakinim, ben burada koptum yine. Yani burada yine bir koptum. O zaman niye kendini böyle durumun içine sokuyorsun? Ee, devam ettiğim takdirde zaten burada e, şöyle bir şey söz konusu. Burada e, bir şeylerin artık zamanının daraldığının ve yapması gerektiğinin çok farkında. Yani ya şimdi ya hiç ve bu neyle alakalı? Özellikle burada e, kesinlikle yazgı ile ilgili bir durum var. Kadersel bir süreç başlamış ya da başlıyor. Haberiniz olsun. Özellikle kolektife yeni kişiler de katıldığı için kader yazgılarının da yeniden inşa edildiğini o kişiler için söyleyebilirim. Yani burada e, aslında nasıl diyeyim?
Yaşadığınız e, bu engel durumu ile ilgili e, bir haber almak ya da işte bununla hakikaten işte ben bunu aksiyon olarak almak istiyorum. Yani bu konuyla ilgili bir şey öğreneceğinizi ya da belki de e, size gelmesi geciken bir şeyin, bir haberin, bu kişinin böyle bir isteği olduğunun ya da işte bunu belirten bir paylaşımının olduğunu e, ama hakikaten burada hmm, bir stres var ya. Burada yapılanın bir stres olduğunu hissettim. Hani şimdi özellikle burada şunu üçüncü şahıslı engeller için söylüyorum. Bir şeyleri size kabul ettirmek üzere ya da hani zaman istemek gibi ya da işte açılmamışsınızdır. Bu durumu açıp size her şeyi açıklamak odaklı e, olduklarını. Çünkü bu konuyla ilgili kendi kalbi sıkıntılarının olduğunu e, yine söyleyebilirim. Ve zaten hani burada e, çok fazla istemek var. Bu konuyu, yani engeli kaldırmak ya da özellikle üçüncü şahıs ya da üçüncü bir şahıs yoksa e, sosyal medya engeli olarak e, bunu yapıp yapmamakla ilgili çok ciddi bir ayrımda olduklarını yine söyleyebilirim. Hakkınızda hayırlısı olsun. <laughs> Kanalıma abone olan, kanalıma abone olan ve olmayan herkes videonun enerjisine dahildir. Dilerseniz videoyu beğenebilirsiniz. Ee, karma şifası ve enerji kesme motivasyonu için muhakkak bana ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Her birinize şifalar olsun. Sizleri fazlasıyla ve çok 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 fazla seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.